Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ nehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmi illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Ve mâ teşâune illâ en yeşâallah. El evvelu Allah, zahiru Allah, el batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inuhu fid-dâreyni Allah. Rabbi e'uzu bike min hemezâti'ş-şeyâtin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sadakallahul azîm. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek şemailini konuşuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hali, bedeni, şekli, evsafı ve güzel ahlakı. İnşallah bunları sırayla konuşacağız. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek peygamberlik mührü, e, sol omuzun üzerinde olan peygamberlik mührüyle alakalı rivayetleri konuşacağız. An Saib İbni Yezid yekulu zehebet bi haleti ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fekalet ya Resulallah inne ibni uhti vec'un femesaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem re'si ve da'a li bil bereke ve tevadda feşeribtu min vudu'ihi ve kumtu halfe zahrihi fenazartu ilel hatim beyne ketifeyhi feiza huve misle zirril hacele. <clears throat> Bu rivayette Ebu Said radıyallahu anh Efendimiz'den teyzem diyor beni alıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna götürdü ve ey Allah'ın Resulü, kardeşimin oğlunun ağrısı var dedi. Bunun üzerine Efendimiz aleyhissalatü vesselam mübarek elleriyle başımı sığadı, benim için bereket ile dua etti, bereket duası yaptı. Efendimiz aleyhissalatü vesselam abdest suyunun geri kalanından, Resulullah Efendimiz abdest alıyor, abdest suyu ibriğin içerisinde kalan suyundan içtim ve edebe riayet için mübarek sırtı tarafında durup peygamberlik mühürlerine bakmaya başladım. Resulullah Efendimizin gerisinde duruyor ve oradan Resulullah Efendimizin mübarek bedenine, omuzuna bakıyor. Peygamberlik mührü o mübarek cismin iki kürek kemikleri arasındaydı. O gelin ve damat için yapılan e, cibilliklerin asılmasında kullanılan gümüşten veya ibrişimden yapılan askılık büyüklüğünde idi. Böyle bir tarif yapıyor. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek mührünün büyüklüğü burada net olarak göreceğiz. Hazreti Cabir'den rivayetle Ben diyor Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek iki omuzları arasında nübüvvet mührünü gördüm. Güvercin yumurtası kadar büyüklükte ve kırmızıya yakın bir renkte ve sertçe idi. Ve dokunmuş demek ki. Ve üzerinde Muhammedül Emin yazıyor. La ilahe illallah. Tabii bunlar rivayetlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mührün üzerinde böyle bir küçük e, tüylerle dikkat edildiği zaman bu yazıyı sahabe efendilerimiz okuduklarını bahsedecekler. Yine ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin e, o mührü şerifi o derecede yakın idim ki isteseydim iki omuzları arasındaki peygamberlik mührünü öpebilirdim. Fakat sevgimin çokluğundan öpemedim. Tam bu esnada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'd bin Muaz Hazretlerinin vefatında Arş-ı Rahman titredi. Yani o esnada o hali yaşarken Resulullah Efendimizin mübarek mührü şerifine bakarken <clears throat> Sa'd bin Muaz radıyallahu anh Efendimizin vefat haberini alıyor. Arş-ı Rahman titredi buyuruyor. Sahabe efendilerimiz arş titriyor onların vefatında. E bunlara saygı ve hürmet gerekir. Ve sahabeye saygı ve onlara hürmet ve onlardan gelen mübarek rivayetleri, hadis-i şerif rivayetlerinde saygı ve hürmetle yad etmek gerekir. Şimdi bakıyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hadislerini konuşurlarken sanki Resulullah Efendimiz'den doğru duyamamışlar, bize doğru aktaramamışlar gibi sahabeyi yalancılıkla töhmet etmeye kalkışacak e, hatalar, sefihlikler, bunlar güzel imanı, İslam'ı, inancı bozar. Bize kazandıracak olan Allah'a karşı sevgidir, peygambere karşı sevgidir, sahabe efendilerimize karşı sevgi ve muhabbettir. Ebu Zeyd'den gelen e, rivayet radıyallahu anh Efendimiz, Peygamber Efendimiz benim gönlümde nübüvvet mührünü görmeyi arzuladığımı sezip bana ey Ebu Zeyd bana yaklaş, sırtımı elinle sıvazla dedi. Hani deriz ya, ya şu sırtımı bir kaşı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da sırtımı bir sıvazla şöyle. Ben de emirlerine uyarak yanlarına gidip mübarek sırtlarını sıvazladım. Parmaklarım toplu halde peygamberlik mührü üzerine dokundu. O sıvazlamaya başladığımda elim diyor. Eli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o mübarek e, peygamberlik mührü üzerine dokundum diyor. Ne kadar güzel. Bu hatırayı yaşayabiliyor. Hazreti Abdullah'tan rivayet ediliyor. Babam diyor, Büreyde'den işittim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hicret edip Medine'ye geldik, Medine-i Münevvere'ye geldiklerinde Selman-ı Farisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna üzerine taze hurma konulmuş bir kap ile gelerek onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne bırakıyor ve Peygamber-i Zişan, ey Selman bu nedir diye soruyor. Selman-ı Faris, bu getirdiğim size ve ashabınıza sadakadır. Şimdi Selman-ı Farisi tabii çok inançlı bir insan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha peygamber gönderilmeden evvel işte o zaman Hristiyanlık vardı. İncil'i okur ve o zamanki ibadet yerleri, manastırlara gider. Orada ibadet etmeye çalışırdı. İbadete temayüllü bir insan. Fakat aradığını bir türlü bulamıyordu. En sonunda Tevrat'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke-i Mükerreme'de Medine-i Münevvere'ye hicret edeceğini ve o zamanki ismin Yesrib olduğunu, bir vadilikte olduğunu bu ayrıntıyı öğrenir. Öğrenince Medine-i Münevvere'ye bir şekilde bir yol bulur ve o topraklara gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da Medine-i Münevvere'ye hicret ettiğini öğrenince işte o peygamber midir değil midir diye Tevrat'ta bütün ayrıntılar var. Bizim tefsir programlarımızda da bunları uzun uzun Ali İmran suresinde boyutlarıyla da incelemeye çalışmıştık. Buna müstakil bir ders gerekir. Ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz e, peygamberler sadakayı e, almazlar, ikram edileni kabul ederlerdi. İşte burada diyor ki ey Allah Resulü bu bir sadakadır deyince kaldır. Zira biz peygamberler sadaka yemeyiz buyurdu. Ertesi günü bir daha böyle hurmalıklar hazırladı ve kendisine ey Allah'ın Resulü bu size ikramımızdır buyurdu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine ikram edilen bu hurmaları ne kadar zarif, e, ashabını da davet ediyor. Ha bu benim mi diye almıyor. Efendim kabul ediyor ve ashabına diyor ki buyurun bize ikram edildi ve beraberce o ikramdan istifade ediyorlar. Bu ikincisini de görünce ha demek ki bu gerçek bir peygamber, yani peygamberlik iddiasında bulunan biri değil. Üçüncüsü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvet mührünü, onu da demek ki görmüş rivayetlerde. Onu görmek için bir bahane arıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hali sezince bu sefer Selman-ı Farisi'ye mübarek ridasını kaldırıyor ve işte tam sol kaburga kemiğinin üzerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek mührü şerifi vardı. Kahverengi şeklinde. Tam mahiyetleri ayrıntılı bir şekilde göremesek de e, izah edilen şekil bu Muhammedül e, Emin diye yazılı.
Ebu Said el-Hudri'nin oğlundan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik mührünün nasıl olduğundan sorulduğunda o, peygamberlik mührünün peygamberin sırtında yumrulaşmış bir gül büyüklüğündeydi diye bu şekilde haber vermiş. Yani böyle kapalı bir gül nasıl, nasıl ne kadar olursa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de mübarek mührü bu şekilde. Ben Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna vardığımda o ashabından bir cemaatle beraber oturuyordu. Huzurlarına varınca yer değiştirerek Peygamberimizin sırt tarafına geçtim ve onun e, mübarek nuru nübüvvetle gönlümde peygamberlik mührünü görme iştiyakım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sezdiğinde sırtlarında örtüyü kaldırdı. O zaman ben nübüvvet mührünü gördüm. O nübüvvet mührü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sırtında hacim itibariyle değil, şekil itibariyle yumruk gibi olan bir nübüvvet mührü. Yani yumruk gibi derken yumruk kadar büyük değil. Yani o şekilde biraz kabarcık şeklinde e, gördüm. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvet mührü cildi saadetleriyle aynı seviyede değil. Kabarık, hafif bir kabarıklık vardı. Etrafında inciler gibi nokta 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 benler vardı. İşte o noktacıklarla Muhammedül Emin yazıyor idi. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda bulunanlar Abdullah radıyallahu anh Efendimizin ne derece büyük bir mertebeye nail olduğunu anladıklarında gıpta ettiler. Ey Abdullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senin için istiğfar etti dediklerinde Hazreti Abdullah, evet Nebi-i Muhterem Hazretleri benim ve sizin için istiğfar etti dedikten sonra vestağfir li zenbike ve lil müminine vel müminat, günahların için mümin erkek ve mümin kadınlar için tövbe et. Ayeti kerimesini okuyarak mecliste olanları müjdeledi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vestağfir Habibim li zenbike, kendi günahın ve lil mümine vel müminat, mümin erkek ve kadınların günahları hakkında Allah'tan af iste. Vellezine câ'u min ba'dihim ayet-i kerimelerde <clears throat> buyruluyor. Vellezine câ'u min ba'dihim, o senden sonra, yani sonradan gelenler yekulne rabbena gfir lena, Allah'ım bizi affeyle. Ve li ihvaninellezine sebekûna bil iman, iman ile göç edenleri affeyle. Biz kendimize <clears throat> ve e, ahirete göç edenlere Allah'tan affını isteyeceğiz. Ve kulne rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekûna bil iman ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. İman edenlere karşı kalbimizde bir kin olmasın. <clears throat> Ve levennehum izzalemu enfusehum, Habibim onlar bir yanlış yaparak, günah işleyerek senin huzuruna gelirler. Câuke festağfirullah, Allah'tan af isterler. Vestağfere lehumur rasul, Habibim vestağfir, istiğfar ederse lehum onlar için er rasul. Yani benim Habibim de benim kullarımın, Habibimin ümmeti, yani kendi ümmeti hakkında affı mağfiret isterse levecedullah tevvabur rahim, Allah'ı son derece affedici bulurlar.
Bu ayeti kerimeler Allah Celle Celaluhu kendine ve mümin erkek ve kadınlara af iste. Habibim sen ümmetinin affını iste. Direkt benden istesinler vesaire. Burada geçmiyor. Yani Allah Celle Celaluhu Habibini bize bir vasıta, aracı yapıyor. Ee, işte az önce وَلَوْ اَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ, onlar bir günah işleyerek senin huzuruna gelirler. Benden af isterler. Sen de onların affını istersen Habibim, ben Allah olarak affederim. Yani bu bir nedir? Vasıtadır. Kabe-i Muazzama'ya gidiyoruz. Kabe'den af istemiyoruz ki. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam affedecek meselesi değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizim affımızı Rabbimizden istiyor. Kabe-i Muazzama bir vasıtadır gibi. Allah dostları, veliler işte bu şekilde anlaşılır. Yani Allah dostu, ey Allah dostu, ey mübarek beni affet. Ya affedecek olan Allah'tır. Ee, <clears throat> Ve izâ meristu fehuve yeşfîn. Hastalandığım zaman şifa veren Allah'tır. Nimet veren Allah'tır. Hayat veren Allah'tır. Kul kullun min indillah. Ancak vasıtalar vardır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. An Enes İbni Malik'in kal kâne şa'ru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ nisfı uzuneyhi. Peygamber Efendimiz Hazretlerinin saçları kulaklarının yarısına kadar uzadığından bahsedilir. Yani bir önceki derste de bunu izah etmeye çalıştık. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam seyir sefere çıkacağı zaman e, bu durumlarda saçlarını uzatır e, ve o şekilde hareket ederdi. Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz'den mühim bir rivayet bu. Muhalefet etmek. Resulullah Efendimiz müşrikler bir şey yapıyor. Resulullah Efendimiz saçlarını farklı bir şekilde e, ayarlıyor. Putlara tapan müşrikler saçlarını iki bölüme ayırarak bir kısmını sağ tarafa bir kısmını sol tarafa e, ayırmışlardı. Ehli kitap olanlar ise alınları üzerine salı, alınlarına salırlardı. Bu sebepten Peygamber Aleyhisselam müşriklerin adetinden kaçınarak önceki peygamberlerden kalan nes olunmamış adetlere muhabbetinden dolayı bir peygamber kendisine yeni bir hüküm gelmediyse bir önceki peygamberin hükmüne tabidir. İşte burada net olarak görüyoruz. Saçlarını alınları üzerine salı verirlerdi. Fakat daha sonra adetlerini değiştirerek saçlarını başlarının iki tarafı yani ortadan ayırırdı. Ee, o şekilde alınları üzerinden saç bırakmamışlardır. Demek ki müşriklere de muhalefet edilmesi gerekiyor. Yani onların yaptıklarının birebir taklit edilmesi de doğru değil. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Efendimiz'den kâlet kuntu erculu re'se Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ene haizun. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh Efendimiz ben diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek saçlarını tarardım diyor. Yani bir e, eş eşinin e, saçlarını tarayabilir.
Hatta hayızlı olduğundan da bahsedilir. Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz'den rivayette Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek saçlarını çok çok kere yağlar ve sakallarını çoğu zaman tararlardı. Şimdi bu yağ meselesi, zeytinyağı kullanılması e, tabii ki e, saça kuvvet veriyor. Bir de işte güneş ışınları orada çok etkileyicidir, sıcağı yüksektir. Ondan dolayı sıcak, yani güneş ışınlarını da yansıtır. Beyne güneşin gitmesini sağlar ve saçları kuvvetli tutar. Yoksa güneş e, insanın saçını e, eritebilir. Yani o kadar kırk elli derecedeki o sıcak. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada e, zeytinyağı kullanıyor saçına <clears throat> ve saçlarını tarıyor. Aynaya bakıp saçlarını tarıyor, düzeltiyordu. Hatta misafir geldiği zaman mübarek ellerini suya koyar, ellerini şöyle ıslatır, saçını, mübarek sakalını düzeltirlerdi. Tabi başında sarığı var. Yaratılışını güzel e, eylediğin, yaratılışımı güzel eylediğin gibi ahlakımı da güzel eyle ya Rabbi diye dua ederdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Saçlarını yağladıktan sonra başlarına tülbent örterlerdi. Bu tülbent e, yağcının elbisesinin yağlı oluşu gibi yağı emerdi. Evet, başına tülbent koyar. Ee, yine o şekilde o topraklarda hem yansıma oluyor hem güneş e, ışısını engellemiş oluyor. Ancak etkenlere bağlamak doğru değildir. Yani burada bu sebepten dolayıdır demiyorum. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yapardı. Ancak bunu yapması tabii bazı orada sebepler alemi de bulunmaktadır. Resul-i Ekrem Efendimiz abdest almak, gusletmek, mübarek saç ve sakallarını taramak ve ayaklarına papuç giymek istedikleri zaman sağ eliyle, sağ ayağı sağ tarafıyla, e, kullu şeyin etteyamun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün yürürken sağ ayakla başlardı. Eve girerken sağ ayakla, camiye giderken sağ ayakla, bir şeyi giyerken sağ, ayakkabısını giyerken sağ ile vesaire hep sağ tarafından yani e, başlaması, sağ ile sağ tarafı başlaması pek severdi ve itina ederlerdi. Mesela namazda da yine e, rükû, secdeye giderken sağ elini böyle biraz erkenden konulması gibi bu şekilde dizlere konulması sağ taraftan, e, kalkarken de yine sağ taraftan kalkarak diğer sol e, eli çekilmesi, bu şekilde bir yol izlenmesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam net olarak yine Tirmizi'de rivayet görüyoruz. Abdullah bin Mugaffel'den mesela bir insan elbisesini besmeleyle asarsa veya ayakkabısını kıbleye karşı bırakırsa onları giyene kadar onlar, çünkü her şey Allah'a tesbih ediyor. Efendim sen onları Allah için giyiyorsun. Onların da kıbleye karşı bırakılması, onların e, şahitliği, yevmeyzin kıyamet günü tuhaddisu konuşacak, ehbaraha, dünya haberlerini konuşacak. Dağlarda Resulullah Efendimiz vadilere vardıkları zaman sahabe efendilerimiz biz vadiyi geçerdik, dağlara çıkardık, yani yükseklere çıkardık, aşağıya inerdik, tehlil ederdik, tekbir getirirdik buyurması. Nereden kaynaklanıyor? Bunlar E, o şahit tutuluyor. Allahu Ekber. E, mesela büyük alimlerden e, bahsettiğimizde vadilere doğru tekbirler getirirlermiş. Allahu Ekber. Yani ezan var değil. Sadece böyle la ilahe illallah nida ederler. Derlermiş ki nedir bu? Şahit tutuyoruz. Şu ayette geçiyor. Zilzal suresi. Yevmeizin kıyamet günü tuhaddisu konuşacak. Ahbara. Dünya haberlerini konuşacak. Yani diyecek ya Rabbim benim sırtıma abdesti bastı, camiye gidiyordu, anne babasına gidiyordu, cihada gidiyordu, işine gidip helal rızık kazanıp çoluğuna çocuğunu kimseye muhtaç etmemek için dinine, vatanına mukaddesat. Öbürü de efendim gusülsüz bastı, abdestsiz bastı, içki içmek için gidiyordu. Efendim vatana ihanet, dine ihanet, adam öldürmek için gidiyordu. Bunun için benim sırtıma bastı bu menfur adam vesaire. Abdullah bin Mugaffer radıyallahu anh efendim rivayet ediyor. Resul-i Ekrem Hazretleri her zaman saç ve sakal tarayıp yağlamakta, yani bu işlerde aşırı davranmazdı. Yani mutedil olurdu. Bazıları mesela böyle saçına falan çok abartıyor, çok mesai harcıyor. E bunlar da doğru değil. Çürüyüp toprak oluruz, kalmayacak cismimiz. Ve zaten gideceğiz. Abdullah yani ancak dağınık olalım da demedik. Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptı. Ortada. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek saçlarını arada sırada icap ettiği zaman tararlardı. Evet, yani dağınık olma hatta meşhurdur. Gelecek o rivayetlerde sahabeden bir tanesi saçı başı dağınık, böyle kendine dikkat etmiyor. E, buyurdum bu şeytan gibi nedir dedi, yani o ifadeyi de kullanıyor. Böyle üstü başını dağıtmışsın dedi. Bu biraz saçına sakalına dikkat et yani efendim. E, An Katade kâle kultu li Enes ibn Malik'in hel hadaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu kına meselesi. Yani net olarak söyleyeyim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam saçını boyadı mı? El cevap boyamadı. Resulullah Efendimizin saçını boyamasından bahsedilmiyor. Özellikle siyah e, boya meselesi kına da olsa asla buna müsaade edilmez. Haram e, fetvasını verenler bulunmaktadır. Hadabe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la. Yani Resulullah Efendimiz hiç saçını boyadı mı? Lem yeblu zalike innema kâne şey'en fi sudgayhi ve lakin Ebu Bekir. Yani e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın boyadığı saçını vesaire sakalını boyadığını biz bilmiyoruz. Ancak Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala'nın hadabe bil hinai vel ketem. Ee, peki. Hazreti Enes, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem saç ve sakalını kına ile boyadılar mı diye sorulduğunda Hazreti Enes cevaben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saç ve sakalını kına ile boyamamışlardır. Çünkü Peygamberimiz saç ve sakalları kına ile boyanacak derecede beyazlamamıştır. Yani mübarek sakalları efendim beyazlamadı. Bir tarafında yedi, bir tarafında dokuz, on altı gibi bir rivayet şimdi okuyacağız, yirmi gibi böyle. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz saç ve sakalını kına ve Yemen'den gelen mersin otu yaprağına benzeyen e, keten ile boyamışlardır. İmam Buhari Hazretleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyaz kıllarının sakal başında ve çenesinde bir miktar olduğunu rivayet etmiştir. İmam Müslim Hazretleri Enes radıyallahu anh Efendimiz'den Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyaz kıllarının sakal başlarında, çenesinde veya bir miktarda başının üzerinde mevcut olduğu rivayet edilmiştir. Hazreti Enes'ten diğer bir rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beyazlamış kıllarının tamamı yirmiye varmadığı, yani yirmi kadar olmadığı bildirilmiş. on altı gibi rakamlar da veriliyor. Kına ile keten denilen bu nebat birbirine karıştırılarak sürülür ise beyaz olan kıllar kumral renk alır. Yalnız kına sürülse bilindiği gibi beyaz kıllar kırmızılaşır. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz yalnız kına ile saç sakalını boyardı. Siyah boya ile saç ve sakal boyamak dinen caiz değil, yasaktır. Çünkü rivayet edilir ki işte ilk e, siyaha boyayan e, Firavun'dan bahsedilir. Kendini e, genç göstermek, dinç göstermek. Bir insan için e, beyaz sakal, beyazlaması o işin kemalatı, erdemi, en büyük günahlardan bir tanesi de kişi yaşlandığı halde hala nefsinin genç olması ve yaşlılığı bir türlü kabul etme. Pirifani kavramı. Pirifani ne demek? Yani bir insanın eli ayağı, elindeki bastonu, bembeyaz sakalı, başındaki takkesi sarığı, yani artık o kemalatı, o olgunluğu, ya bakıyorsunuz yaşlandığı halde hala genç bir delikanlı görüntüsünde bir türlü o e, dedesin artık, yani torunun sendeki o kemalatı, pirifaniliği görmesi lazım. Yaşlandığı halde hala nefsinin genç olması Allah'ın gazap ettiği kişilerdendir. Rivayetlerde geç geçer. Bunlara da dikkat etmek lazım. Her şey yerindedir. Çocuk çocuklu, gençlik gençlik yaşı, kemalat kemalat yaşı. Artık yaşlılık ya da yani e, vücut endamı ve o kemalatı, o vakarı yakalamak lazım. Bu hadisle rivayetleri bitirmiş olalım. Hazreti Enes radıyallahu anh Efendimiz'den ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin saçlarında ve sakallarında on dört beyaz e, kıldan başka beyaz saymadım diyor. Burada da sayı veriyor, on dört tane mübarek beyaz e, tüyleri kıyılık bulunmaktadır ve başkasını saymadım diyor. Ancak bu kadar olduğu kanaatindeyim buyurmuşlardır. Peki. Böylece yeni bir konuyu da e, bitirmiş olduk. Saç ve sakallarının boyamaları hakkında varit olan hadisler, bu hususta ki rivayetleri inşallah bir sonraki derste de bu ayrıntıları devam ettireceğiz. Rabbim rızasına nail eylesin. Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bizleri ayırmasın. Son nefeste iman cennetiyle müşerref eylesin. Ve ila şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve meşayihina velhamdülillahi rabbil alemin. Son nefeste iman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eylesin. El Fatiha. Allahümme.